Merhaba sevgili Yay burcu, Güneş, Ay ve yükselen burcu Yay olan arkadaşım. 27 Mayıs 2024 haftasından merhaba efendim, selamlar gönderiyorum. Sesimin ulaştığı herkese sevgili Yay burcu. Evet, ben sizin adınıza niyetlenip kapattım fincanı ve bu platformda sizin için yorumlayacağım. Sizlerin desteği çok önemli biliyorsunuz Yay burcu. Videoyu beğenmeniz öne çıkmasını sağlayacaktır. Yorum yazmanız çok kişiye ulaşmasını sağlayacaktır. Keşfete düşmemi sağlayacaktır bu videonun. Katıl butonuna kanalıma destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum sevgili yaylar. Evet sevgili Yay burcu, şu an sana özel yorumlayacağım. Hazır mısın? Niyetin en kısa süre içerisinde gerçekleşsin inşallah diyerek bu fincanı senin için çeviriyorum. Evet, inşallah sıkıntılarınızı da atacaksınız sevgili Yay burcu. Birçok kişi var peşinde. Sevgili Yay burcu, yalnız mısın? Ya da bu kişiler kim? Belki işinizden kaynaklı da olabilir, bilemiyorum. Ya da yakın çevrenizde çok kişi var, sevenleriniz var ya da çalışma hayatınız belki çok kişiyle temas halinde, iletişim halinde olduğunuz bir meslek içerisinde olabilirsiniz. Yalnız değilsiniz sevgili Yay burcu. Yalnız kalmak istediğiniz zamanlar olmuyor mu? Evet, istiyorsunuz böyle zamanlar ama bu hafta yalnız bırakılmıyorsunuz. Ve çok fazla kendinizden ödün veriyorsunuz çevrenizdeki kişilere, eşinize, sevgilinize, dostlarınıza, arkadaşlarınıza çok fazla önem veriyorsunuz bu hafta. Biraz kendinize odaklanın bu hafta. Kendinizi düşünün. Biraz kendinizle ilgilenin. Çok fazla enerjinizi çevrenize harcıyorsunuz. Bu da sizde biraz böyle tansiyon problemleri, böyle bir baş dönmesi, baş ağrısı yaşatabilir. Yani kendinizi bazen kalabalık içerisinde yalnız hissettiğiniz zamanlardan bir hafta aslında bu hafta. Çok enerji harcıyorsunuz. Yani evli misiniz sevgili Yay burcu? Enerjinizi daha çok eşinize mi harcıyorsunuz? Eşinizin sağlığı, işi, gücü, onun istekleri. Yani kendinize böyle boş vermiş gibisiniz. Daha çok onun istekleri, onun düşüncesi, beklentileri üzerine kurmuş gibisiniz. Ya da şu an belki Evlilik hazırlığı içerisindesiniz, evlenmek üzeresiniz ama kararsızsınız sevgili Yay burcu ve bu hafta bu kararsızlığı çok fazla yaşayacaksınız. Evlilik hazırlığı içerisindeyseniz, çünkü eşinizin, eş adayınızın özellikle evlenmek üzereyseniz eş adayınızın bazı bilmediğiniz yönleriyle yüzleşebilirsiniz. Bu da sizin aklınızı karıştırabilir. Bu evlilik olayını biraz daha erteleyebilirsiniz. Çünkü bu hafta böyle bir karar alırsanız sevgili Yay burcu, biraz sizi zorlayabilir bu evlilik. Yani bu kişiyle bu evlilik biraz zorlayabilir. İyi düşünmeniz gerekiyor, zaman vermeniz gerekiyor. Bu kişiyi iyi tanımanız gerekiyor. Aşkta ise yani kararsızlığınız çok fazla. Ya 1, 2, 3 kişi mi var düşündüğünüz? Yani şu an bir kararsızlık yaşıyor gibisiniz. Seçim konusunda kararsızlıklar yaşıyor gibisiniz. Ama hızlı bir şekilde bu hafta bir karar vereceksiniz artık. Ya birisi özellikle artık karar vermenizi istiyor. Çünkü o da oldukça sıkılmış mı? Sizin karar vermenizi gecikmesinden de sıkılmış. Bir arkasını dönmüş gibi. Yani her an hayatınızdan çıkabilir bu beyefendi ya da hanımefendi. Çok uzamış mesele. O da sıkılmış. Bu hafta karar verdiniz, verdiniz, yoksa artık hayatınızda olmayabilir. Aile içerisinde özellikle kardeşleriniz mi, akrabalarınız mı bu kişiler, kuzenleriniz mi? Kardeş gibi yakın olan. Yanlış anlaşılmalar mı yaşadınız? Hane içerisinde kuzenlerinizle, kardeşlerinizle. Bu yanlış anlaşılmaları düzelteceksiniz bu hafta. Çok fazla konuşmuşlar sizinle ilgili. Yaptığınız bir davranış ya da bir hareketten dolayı. Annenizin akrabaları ama bu kişiler. Onların yakınları. Yani bu kişiler böyle size karşı bir tavır almış gibi sevgili Yay burcu. Bu tavırlar da size bayağı zarar vermiş. Belki özel hayatınızda, iş hayatınızda, aile hayatında diğer yakınlarınızla olan ilişkilerinizde zorluklar yaşatmış olabilir. Bu yanlış anlaşılmayı, belki de bir yalanı bu hafta ortaya çıkaracaksınız. Belki de haksızlığa uğradınız yakınlarınız tarafından. Bu haksızlığı düzelteceksiniz inşallah. Onların kafasındaki sizi değiştireceksiniz.
Her şeyi yanlış anlıyorlar zaten sizin yaptığınız her söz, her davranış. Güzel bir ortaklık kuracaksınız. Belki de bu hayatınızdaki kişiyle mi olacak? Bir ortak şirket falan mı açmayı düşünüyorsunuz? Ya da bir aile şirketi mi? Böyle bir ya da hayatınızdaki kişinin bir aile şirketi mi var? Oraya ortak olacaksınız. İmza atacaksınız. İyi de para kazanacaksın sevgili Yay burcu. Girişimde bulunacaksınız. Dizleriyle ilgili problem yaşayan birisi var. Bu siz misiniz sevgili Yay burcu? Yani güzel bir haber alacaksınız bu hastalığınızla ilgili. Ya bir tedaviye mi başlayacaksınız? Yeni bir haber alıyorsunuz. Bir gömlek çıkmış bakın. Ya da görüşmeler yapacaksınız. Sağlık görevlileriyle, sağlık çalışanları var çevrenizde. Belki de siz bir sağlık çalışanısınız sevgili Yay burcu. Böyle bir ortamdasınız çünkü. Çok fazla sağlık çalışanı var. Böyle bir yere de başlayabilirsiniz. Eğer sağlık sektöründeyseniz. Böyle bir işe görüşme yapılacak, buradan gelen bir haber var. Belki de çalışansanız eğer kariyerinizde ilgili bir pozisyon değişikliği, bir yükselme haberi bekliyorsanız ya da bir sınava girdiyseniz kariyer sınavı, oradan olumlu bir sonuç alabilirsiniz bu hafta. Deniz çıkmış bakın, çok olumlu ve kalıcı olacak inşallah. Denizin rengi de bulanık değil. Huzurlusunuz alacağınız sonuç sonrasında. Bir ayrılık mı yaşadınız sevgili Yay burcu? Bu ayrılık size çok şeyler öğretmiş, çok tecrübe kazandırmış. Artık kendi ayaklarınızın üzerinde duracaksınız. Belki de hiç çalışmadınız sevgili Yay burcu. Çalışmaya karar vereceksiniz. Ya da bir ilişkiyi sonlandırdınız artık. Tamamen sizden uzaklaştırıyorsunuz o insanı. Size zarar veren kişi ve tek başınıza ayaklarınızın üzerinde duracaksınız. Kendinize oldukça güveniyorsunuz.
Geçmiş bir ilişki artık sizi üzemeyecek. O geçmişte kalmış artık. Bakın tek başınızasınız ve özgürsünüz sevgili Yay burcu. Bu ayrılık sizden çok fazla şeyler götürmüş. Bu kişi çok fazla şeyler götürmüş ama ayrıldığınızda da pişman olmuyorsunuz. Takıntılarınızı bırakıyorsunuz artık inşallah sevgili Yay burcu. Eğer bir imza attıysanız yakın bir zamanda artık bir iş anlaşması mı, neyle ilgili bir sözleşmeye imza attıysanız bu anlaşmayla ilgili bilmediğiniz şeyleri de bu hafta öğreneceksiniz. Size haberler geliyor. Yani bir evrağa imza atılmış ama okumadan, çok fazla araştırmadan atılmış. Bununla ilgili de çok fazla içinizde tereddüt var, şüphe var. Belki de birine kefil oldunuz, bilmiyorum. Bununla ilgili bu hafta bir aydınlanma yaşayacaksınız. Bir arkadaşınız mı, sosyal çevrenizden birisi var, sizden hoşlanan sevgili Yay burcu. O kişinin itirafıyla karşılaşacaksınız. Bu hafta bir itiraf geliyor size. Çok uyum sağlamaya çalışmışsınız çevrenize, yaşadığınız yere, bulunduğunuz eve, işe, okula. Nerede yaşıyorsunuz ama artık uyum sağlamak durumunda kalmayacaksınız. Onlar bana uysun diyeceğiniz bir hafta aslında. J harfi çıkmış ama isminde ya da soy isminde bir hanımefendi. Bu kişi kimse eğer, bu kişiyle ilgili olumsuz olan süreç bitiyor artık. Negatif bir insan. Bu kişinin artık sizin üzerinizde olumsuz bir etkisi kalmayacak. Uçurumun kenarındasın. Riskli bir yatırım mı yaptın? Oradan çok para kazanacaksın sevgili Yay burcu. Çok fazla iş haberleriniz var bu hafta. Kayıtsız kalmayın, değerlendirin haberleri.
Evet sevgili Yay, teşekkür ediyorum efendim dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için. Bu hafta size kartınızın mesajı, evet kavuşuyorsunuz. Ayrı mısınız sevdiğinizden? Belki de ayrıldınız. Asla bir araya gelmem dediğiniz o kişiyle tekrar bir araya gelme, bir kavuşma söz konusu olabilir. Yani eski bir aşk yeniden canlanabilir diyor. Ya da geçmiş günlere bu hafta biraz fazla özlem duyabilirsiniz. Ya da kavuşmak istediğiniz kişiyle bir araya gelmenin yollarını bu hafta arayabilirsiniz. Bir özlem var aslında. Eğer yalnızsanız hayatınıza yeni birisi girebilir. Çok özlediğiniz bir dostunuz, bir yakınınızdan haber de alabilirsiniz. Onunla görüşme fırsatı da yakalayabilirsiniz. Yani bu hafta bir kavuşma, sevenlerin kavuşması, bir ilişkinin bitmiş zannettiğiniz bir ilişkin tekrar yeniden canlanması söz konusu olabilir Yay burcu. Teşekkür ediyorum efendim. Sağlıcakla kalın. Kanalımda kalın. Sevgiyle kalın.